Merhaba arkadaşlar, ben birebir hocanız. Başarının ortaokul matematikçesi olan kanalıma hoş geldiniz. Eğer kalem ve kağıtlarınız hazırsa her zaman olduğu gibi başarmak için birebir diyor ve dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar bu dersimizde sizlerle birlikte ortaokul matematik 8. sınıf konularından olan bir olaya ait olası durumları belirlemeden bahsedeceğiz. Ama konumuza geçmeden önce şu açıklamayı yapalım. Arkadaşlar bakanlığımız bu yıl müfredatta basitliğe gitti. Birazcık bu olasılık konusunu basitleştirdi. Aslında sizin açınızdan çok iyi oldu arkadaşlar. Çok karmaşık olayların içerisine girmeden olasılık konusunu inşallah birlikte burada işleyeceğiz. Ve biz bunu arkadaşlar kazanımlar doğrultusunda birkaç videoya bölerekten anlatacağız. Bu ilk videomuz olacak ama tabii ki kesinlikle arkadaşlar sizler bu videolardaki açıklamalarla, konu anlatımlarıyla, soru çözümleriyle yetinmeyin. Ne yapın? Kesinlikle kendi soru bankalarınızdan, yaprak testlerinizden muhakkak değişik uygulamalar yapın, sorular çözün. Tamam mı arkadaşlar? O zaman vakit kaybetmeden hemen arkadaşlar dersimize geçiyoruz. Şimdi bir olaya ait olası durumları belirleme. Öncelikle hemen basitinden başlayalım. Bir madeni paradan devamında iki madeni para şeklinde devam ettirelim işi. Birazcık daha üst seviyeye çıkartalım. Bir madeni para havaya atıldığında olası durumlar yazı ve turadır. İki farklı yol vardır. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Mesela bakın şöyle gösterelim. Birinci yolumuz şöyle yazı, ikinci yolumuz tura. İki farklı yolumuz vardır. Bunu zaten çocuklar biz 2 üzeri n formülüyle de gösterebiliyoruz aslında. 2 üzeri n. Tamam mı? Burada n nedir? Para sayısı. Bir tane paramız var. O zaman 2 üzeri 1'den ne yapıyor? Benim iki farklı durumum oluşuyor. Tamam mı? O iki farklı durumda nedir? Birinin yazı olması, birinin tura olması. Aynı mantığı bu sorumuza uygulayalım. Burada iki madeni paramız var. İki madeni para aynı anda havaya atıldığında arkadaşlar kaç farklı durum oluşur diye bize sorulmuş. Burada yapmamız gereken nedir? Burada yapmamız gereken şudur arkadaşlar. Bakın olabilecek ihtimaller. İkisi de aynı gelebilir. Yazı yazı veya tura tura gelebilir. İkisi de aynı. Farklı seçenekler nelerdir? Bakın yazı tura gelebilir veya tura yazı gelebilir. Olabilecek 4 tane değişik arkadaşlar yolumuz, farklı durumumuz vardır. Bu 4 farklı duruma da şu 2 üzeri n formülüyle yine ulaşabiliyorum. Bu sefer tabanım 2, madeni param 2 tane olduğu için kuvvetim de 2. 2 üzeri 2 ne yapar? 2 çarpı 2'den 4 yapar. 2 tane 2'yi yan yana koyup çarptığımda 4'e ulaştım. Evet arkadaşlar burada da zaten gösteriyorum. Bakın birinci parada 2 farklı durum, ikinci parada 2 farklı durum. Toplam farklı durumumuz kaç tane? 4 değişik durum oluşuyor. Şimdi gelelim bir diğer değişik örneğimize. Farklı örneklerden seçmeye çalıştım ki yelpazemiz geniş olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım. 3 farklı çorba, 2 farklı salata, 4 farklı tatlıdan bir çorba, bir salata, bir tatlı yiyecek kişi kaç farklı seçim yapabilir? Yani böyle bir yiyecek tercihinde bulunacak yiyecek kişi, karnını doyuracak kişi. Peki bunu kaç farklı şekilde yapabilir? Arkadaşlar çorba için kaç değişik seçeneği var? 3 farklı çorba, öyle değil mi? Çarpı Salata için kaç değişik seçeneği var burada baktığımızda? 2 farklı salata seçeneğimiz var. Çarpı tatlı için arkadaşlar kaç farklı seçeneğimiz var? 4 farklı seçeneğimiz var. Öyle değil mi? Bu 4 farklı seçeneği de buraya yazalım. Bu arada 2 şuradan geldi, kusura bakmayın. Evet. Çorba 3 taneden seçiliyor. Salata 2 taneden. Tatlı 4 taneden. Peki toplamda arkadaşlar nasıl bir seçimimiz gerçekleşiyor? 3 çarpı 2 6. 6 kere 4 24. Demek ki 24 farklı seçim yapabiliyor bu arkadaşlar müşterimiz. Burada buna çarpmanın olasılıkta genel çarpma kuralı diye adlandırılıyor arkadaşlar. İşte efendim çorbalarımız mercimek, tarhana, işte ne bileyim yoğurt çorbası şeklinde. Efendim salatamız ne bileyim çoban salatası, mevsim salatası, işte tatlımız revanidir, ne bileyim Kemalpaşa tatlısıdır vesaire, böyle değişik tatlılar olabiliyor. Bunların içerisinden seçim ben yaparken 24 değişik alternatif oluşturabiliyormuşum arkadaşlar. Devam edelim. A şehrinden D şehrine gitmek isteyen biri B ve C şehirlerine uğramak şartıyla kaç farklı şekilde gidebilir deniliyor. Arkadaşlar burada A ile B arasında kaç değişik yol var? Bakın 1, 2, 3 değişik yolumuz var. Peki B ile C arasında, şehirlerimiz arasında kaç değişik yol var? 1, 2 değişik yolumuz var. Peki C ile D şehirleri arasında kaç değişik yolumuz var? 1, 2, 3 değişik yolumuz var. O halde arkadaşlar ben A'dan D'ye gitmek istiyorsam ve B'ye ve C'ye uğramak şartı varsa yapmam gereken işlem 3 çarpı 2 çarpı 3'ten 3 kere 2 6, 6 kere 3 18 değişik yol tercih ederek A'dan D'ye ulaşabilirim. Geçelim bir diğer örneğimize. 3 farklı hediye 6 kişiden herhangi üçüne kaç farklı şekilde verilebilir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Burada yapmamız gereken işlem nedir? Burada yapmamız gereken arkadaşlar mesela birinci hediye desek, şöyle göstermek gerekirse. Birinci hediye 6 kişi içerisinden seçilebilir. Öyle değil mi arkadaşlar? 6 kişiye, 6 farklı kişiye verilebilir. İkinci hediye arkadaşlar farklı dediği için ben şimdi burada birine verdim hediyeyi. Farklı dediği için aynı kişiye veremeyeceğim için burası 1 eksilir. 5 farklı kişiye verebilirim. Yani daha doğrusu 5 farklı kişi içerisinden seçebilirim. Üçüncü hediyemde arkadaşlar artık ilk iki hediyeyi verdim bunlara. Üçüncü hediyemde 4 farklı kişiye arkadaşlar seçerekten verebilirim. Peki bunun sonucunda ne olur? 6 çarpı 5 çarpı 4 ne olur? 6 kere 5 30. 30 ile de 4'ü çarparsam 120 değişik şekilde verebilirim arkadaşlar.
Bunun verebilirim. Bunun şöyle de bir yolu var. Hani şöyle basamaklıymış gibi düşünerekten. Şu birinci, şu ikinci, şu üçüncü arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Birinci hediyeyi 6, ikinci hediyeyi 5, üçüncü hediyeyi 4. Bu hemen kısa yol, bakın şöyle. 6 kere 5 30, 4 ile de 30'u çarptığımızda 120 değişik şekilde verebiliyorum. Ha, farklı kişiye değil de aynı kişilere de denk gelebilseydi o zaman 6 çarpı 6 çarpı 6 da diyebilirdim arkadaşlar. Evet, farklı bir örnekle daha devam ediyoruz. Zehra 1, 2, 3, 4 rakamlarını kullanarak 3 basamaklı sayılar oluşturmak istiyormuş. Buna göre arkadaşlar kaç farklı sayı oluşturabilir denmiş. B şıkkında da rakamları farklı kaç sayı oluşturabilir denmiş. Şimdi burada rakamları farklı demediği için ne yapacağım? Şimdi öncelikle 3 basamaklı dediği için benim sayım şöyle 3 tane basamaktan oluşacak. Öyle değil mi? Bir de burada arkadaşlar rakamları farklı gibi bir ibare durumu söz konusu olmadığı için ben şu 4 sayıyı da kullanaraktan 3 basamaklı sayılar oluşturabiliyorum. Şimdi buraya 4 farklı sayı yazabilirim. Bu herhangi dördünden birini yazabilirim. Buraya da herhangi dördünden birini yazabilirim. Buraya da herhangi dördünden birini yazabilirim. O zaman arkadaşlar benim sonucum 4 çarpı 4 çarpı 4 olur. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 farklı sayı oluşturabilirim arkadaşlar. Oluşturabilirim. Ama dediğim gibi rakamları farklı olmama diye bir koşul burada yok. Ama burada rakamları farklı olma koşulu var. Bakın o zaman ne oluyor? O zaman da bakın yine 3 basamaklı tabii. 3 basamağımız var. Birinci basamağı arkadaşlar 4 sayıdan herhangi birini yazabiliyorum. Ama ikinci basamağı atıyorum örneğin buraya ben 2'yi yazdım diyelim. Artık 2'yi kullanamam. 1, 3, 4'ten herhangi birini kullanmak zorundayım. O zaman buraya ne oldu? 3 tane sayımız kaldı. Atıyorum buraya da 1'i kullandım diyelim. Bu da gitti. Buraya artık son basamağı yazabileceğim kaç tane sayım kaldı? 3 ve 4, yani 2 tane sayım kaldı. O zaman arkadaşlar oluşabilecek 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı kaç değişik sayı oluşabiliyormuş? 4 çarpı 3 çarpı 2. 4 kere 3 12. 12 ile 2'yi çarptığımızda da 24 farklı sonuç elde edebiliyorum arkadaşlar. Bir başka deyişle de 24 farklı sayı oluşturabiliyorum. Evet, bu soruyla birlikte çocuklar videomuzun sonuna geldik. Güncel videolarımı kaçırmamak ve birlikte başarmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.